Herkese merhaba. Bugün beş Mart Salı. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün sabah saatlerinde Ege ve Marmara kıyılarında kuvvetli yağışlarla karşılaşacağız. Öğle saatlerinde İzmir, Aydın çevresinde yağış kuvvetli görülebilir. Muğla, Balıkesir, Denizli'de yağıştan kuvvetli etkilenecek. İlerleyen saatlerde Marmara'nın doğusu, Ege'nin iç kesimleri ve Akdeniz'in batısında yağış görülebilir. Akşam saatlerinde İç Anadolu'nun batısında da yağış görüleceği tahmin ediliyor. Bugün sabah saatlerinden itibaren Ege açıklarında hızı saatte kırk kilometreye geçen kuvvetli rüzgarlar görülebilir. Öğle saatlerinden sonra Aydın, Muğla, Denizli, ilerleyen saatlerde Afyonkarahisar, Isparta, Eskişehir çevresinde hızı saatte kırk kilometreye geçen kuvvetli rüzgar görülecek. Sıcaklıklar Marmara'nın doğusu, Batı Karadeniz kıyılarında, yer yer İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da, Akdeniz kıyılarında on beş derece üzerinde, Marmara geneli, Ege ve İç Anadolu genelinde on derece üzerinde, yer yer Ege ve Akdeniz'in iç kesimlerinde ve Doğu Anadolu'nun genelinde on derece altında seyredecek. Bugün Ankara'nın on dört, İstanbul'un on bir, İzmir'in on altı derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege, İç Anadolu'nun kuzeyi ve doğusunda, Karadeniz'in genelinde yoğun bulutlar etkisini gösterecek. İlerleyen saatlerde Akdeniz'de ve yer yer Doğu Anadolu'da da bulutların etkisini göreceğiz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.